Beden ile zihni dengelemek. Osho. birinci Bölüm. Bedenin zekası. Batı tıp bilimi insanı ayrı bir birim olarak görmüştür. Doğadan ayrı. Bu yapılan en ciddi hatalardan biridir. İnsan doğanın bir parçasıdır. Sağlığı ise doğa ile uyum içinde olmaktan ibarettir. Batı tıbbı insana mekanik açıdan bakar. Bu nedenle mekaniğin başarılı olduğu yerde o da başarılıdır. Ama insan bir makine değildir. İnsan organik bir bütündür ve sadece hasta parçasının iyileştirilmesi yetmez. Hasta parça tüm organizmanın zor durumda olduğuna dair bir göstergedir. Hasta parça göze batar. Çünkü en zayıf nokta odur. Hasta olan yeri iyileştirirsin ve başarılı olmuş gibi gözükürsün. Ama sonra hastalık yeniden baş gösterir. Tek yaptığın hastalığın kendini hasta olan yerden göstermesini engellemek olmuştur. Onu daha güçlendirmiş oldun. Ama insanın bir bütün olduğunu anlamıyorsun. Ya hastadır ya da sağlıklı, arası yoktur. İnsana bütün bir organizma olarak bakılmalıdır. Temelde bedenin her zaman seni dinlemeye hazır olduğunu anlamak yatar. Ama onunla hiç konuşmadın. Hiçbir zaman iletişim kurmadın. İçindeydin. Onu kullandın ama hiç teşekkür etmedin. O sana hizmet ediyor. Hem de elinden gelen en akıllı biçimde. Doğa bedeninin senden daha zeki olduğunu biliyor. Çünkü bedendeki tüm önemli şeyler sana değil ona verildi. Örneğin nefes almak, kalp atışı, kan dolaşımı, yenenlerin sindirilmesi. Bunlar sana bırakılmıyor. Öyle olsaydı çoktan başın derde girmişti. Nefes almak senin kontrolünde olsaydı çoktan ölmüştün. Yaşamaya devam etmen için hiç şansın kalmazdı. Çünkü nefes almayı her an unutabilirdin. Birisiyle tartışırken nefes almayı unutabilirdin. Gece uyuduğunda kalbinin atması gerektiğini unutabilirdin. Nasıl hatırlayabilirdin ki? Ve sindirim sisteminin ne kadar çok iş yaptığını biliyor musun? Bir şeyler yutup duruyorsun ve harika bir iş yaptığını herkesin yutkunabileceğini sanıyorsun. İkinci Dünya Savaşı'nda bir adamın boğazına kurşun isabet etti. Adam ölmedi ama boğaz yoluyla yiyip içemiyordu. Tüm boğaz yolunun kapanması gerekti. Doktorlar midesinin kenarında ufak bir geçit açtılar. Bunun içinden bir boru çıkıyordu ve o adam o boruya yemek koyuyordu. Ama bunun hiçbir zevki yoktu. Dondurma koysa bile adam çok kızmıştı. Bu dedi, ben bundan hiç tat alamıyorum. Sonra bir doktor bir teklifte bulundu. Şöyle yap. Önce yemeğin tadına bak, sonra boruya koy. Adam kırk yıl boyunca bunu yaptı. Önce çiğneyip keyfini çıkarıyor, sonra da boruya koyuyordu. Boru pekala işe yarar. Çünkü bedeninin içinde bir boru var aslında. Ama derinin altında gizli. Hepsi o. Bu talihsiz adamınki açıktaydı. Üstelik seninkinden de iyiydi. Ne de olsa temizlenebiliyordu.
Tüm sindirim sistemi mucizeler yaratıyor. Bilim adamlarının dediğine göre her birimiz ufacık sindirim sisteminin yaptığı şeylerden birini üstlensek yiyecekleri kana dönüştürmek, gerekli malzemeleri gerekli yerlere göndermek için koskoca bir fabrika kurmamız gerekirdi. Bazı maddelere beynin ihtiyacı var ve onlar kan dolaşımı yolu ile beyne ulaştırılıyorlar. Diğerlerine başka yerlerde ihtiyaç var. Gözlerde, kulaklarda, kemiklerde veya ciltte. Ve beden hepsini yetmiş, seksen, doksan yıl boyunca yerine götürüyor ama sen buradaki bilgeliği görmüyorsun. Bedenin bilgeliği. Basit metalleri altına çevirmeyle uğraşan simyacıları duymuşsundur. Bedenin çok daha iyisini yapıyor. Senin içeri atıp durduğun bir sürü ıvır zıvır kana kemiğe dönüştürüyor. Sadece kana ve kemiğe de değil, onlardan beyni besleyecek malzeme de yaratıyor. Dondurma ve koladan beynini oluşturuyor. Bir Rutherford, bir Albert Einstein, bir Buda, bir Zarathustra, bir Lao Tzu yaratabilen beyni. Şu mucizeye bir bakın. Beyin kafatasının içinde ufacık bir şey. Tek bir beyin dünyanın tüm kütüphanelerindeki bilgeleri saklayabilir. Kapasitesi neredeyse sonsuz. En müthiş hafıza sistemi. Aynı kilometrelerce yere ihtiyacın olur. Bilim her ne kadar ilerlemiş olsa da henüz dondurmayı kana dönüştürmeyi beceremiyor. Bilim insanları deniyorlar ama dondurmayı kana dönüştürmek için gerekli ipucunu bulamıyorlar. Dondurmadan beyin yaratamıyorlar. Belki de bu asla gerçekleşmeyecek. Gerçekleşse bile beyin aracılığıyla olacak. Yine beynin bir mucizesi olacak. Bedenle konuş. Bedenle iletişim kurmaya başlayınca işler çok kolaylaşıyor. Bedenin zorlanması gerekmiyor, ikna edilebilir. Bedenle kavgaya girişmek gerekmiyor. Bu çirkin, şiddet dolu ve saldırgan olur. Ve herhangi bir sürtüşme sadece daha fazla gerginlik yaratmaya yarar. O yüzden sürtüşmeye gerek yok. Bırakın rahatlık ön planda olsun. Ve beden Tanrı'nın öyle güzel bir hediyesi ki onunla itişmek Tanrı'ya karşı gelmek ile eş değer. O bir tapınak. Biz de içinde yaşıyoruz. O bir mabet. Biz onun içinde var oluyoruz. Ve ona iyi bakmak zorundayız. O bizim sorumluluğumuz. Başta biraz tuhaf gelecek. Çünkü bize kendi bedenimizle konuşmak hiç öğretilmedi. Ama bu sayede mucizeler gerçekleşebilir. Biz farkında olmadan zaten gerçekleşiyor. Ben sizinle konuşurken elim bir hareket yapıyor. Sizinle konuşuyorum. Beynim sizinle iletişim halinde. Bedenim onu takip ediyor. Beden beyinle uyum içinde. Sen elini kaldırmak istediğinde hiçbir şey yapman gerekmiyor. Sadece kaldırıyorsun. Sadece kaldırmak istediğin düşüncesi aklından geçiyor ve beden bunu uyguluyor. Bu bir mucize.
Aslında biyoloji ve fizyoloji bunun nasıl olduğunu henüz açıklayabilmiş değil. Çünkü fikir sonuçta sadece bir fikirdir. Elini kaldırmak istiyorsun. Bu bir fikir. Bu fikir nasıl oluyor da ele verilen fiziksel bir mesaj haline dönüşebiliyor? Üstelik hiç de uzun zaman almıyor. Sadece bir saniye. Bazen aradan hiç zaman geçmiyor. Örneğin ben seninle konuşuyorum ve elim işbirliğine devam ediyor. Arada zaman aşımı yok. Beden adeta beyin ile paralel çalışıyor. O çok duyarlı. Bedeninle nasıl konuşulacağını öğrenmelisin. Ve işte o zaman pek çok şey yapılabilir. Bedeni dinle. Bedeni izle. Asla hiçbir şekilde onu baskı altına almaya çalışma. Beden senin temelin. Bir kez bedenini anlamaya başlarsan mutsuzluğunun yüzde doksan dokuzu yok olup gider. Ama sen dinlemedin şimdiye kadar. Beden diyor ki dur yeme. Sen yemeye devam ediyorsun. Beynini dinliyorsun. Beyin diyor ki bu çok lezzetli. Hadi birazcık daha. Sen bedeni dinlemiyorsun. Beden kendini kötü hissediyor. Mide diyor ki yeter, bu kadarı fazla, yoruldum. Ama beyin de şu lezzete bak, hadi biraz daha diyor. Sen beyni dinlemeye devam ediyorsun. Bedeni dinlersen sorunlarının yüzde doksan dokuzu yok olup gidecek ve kalan yüzde bir gerçek sorun değil. Ancak kazalar olacak. Ama ta çocukluğumuzdan beri beden ile ilgilenmemiz engellendi. Bedenden koparıldık. Çocuk aç olduğu için ağlar ve annesi saate bakar. Çünkü doktor ancak üç saat geçtikten sonra çocuğa süt verilmesi gerektiğini söylemiştir. Anne çocuğa bakmaz. Aslında gerçek saat çocuktur. Ama kadın saate bakmaya devam eder. Doktoru dinler ama çocuk ağlar ve yemek ister. Ve çocuk yemeği hemen şimdi ister. Ona hemen şimdi yemek verilmezse bedeninden uzaklaştırılmış olur. Sen de ona yemek yerine emzik veriyorsun. Bu durumda hile yapıp onu kandırıyorsun. Ona sahte, plastik bir şey veriyorsun ve çocuğun bedenine karşı duyarlılığını başka yöne çekip yok ediyorsun. Beden kendi bildiğini ifade etmekten alıkonuyor. İşin içine beyin giriyor. Emzik çocuğu sakinleştirir ve çocuk uykuya dalar. Sonra saat zamanın dolduğunu söyler ve çocuğa süt vermek zorundasındır. Ama şimdi çocuk mışıl mışıl uyumaktadır. Bedeni de uykudadır. Onu uyandırıyorsun. Çünkü doktor sütün şimdi verilmesi gerektiğini söylemiştir. Yeniden çocuğun doğal ritmini bozarsın. Yavaş yavaş tüm varlığını alt üst edersin. Bir an gelir ki bedeni ile hiçbir ilgisi kalmamıştır. Bedeninin ne istediğini bilmez. Bedeninin yemek yemek isteyip istemediğini bilmez. Bedeninin sevişmek isteyip istemediğini bilmez. Her şey dışarıdan gelen bir şeylerle yönetilir. Playboy dergisine bakar ve canı sevişmek ister. Bu aptalcadır. Bu beynin yolladığı bir sinyalden ibarettir. Bu sevişmenin iyi olması mümkün değildir. Sadece bir hapşırıktan ibaret olacaktır. Başka bir şey değil. Bir boşalma. Asla aşk olamaz.
Aşk beyinde nasıl oluşabilir ki? Beyin aşkla ilgili hiçbir şey bilmez. Onu bir görev haline getirir. Bir karın, bir kocan vardır. Sevişmek zorunda hissedersin. Bir göreve dönüşür. Görev bilinci içinde her akşam sevişirsin. Olayın içten gelen bir tarafı kalmamıştır. Sonra da endişelenirsin. Çünkü bunun seni tatmin edemediğini hissetmeye başlarsın. Bir başkasını ararsın. Mantık çerçevesine dönüşürsün. Belki de bu benim için doğru insan değil. Belki de o benim ruh ikizim değil. Belki de o benim için yaratılmamış. Ben onun için yaratılmadım. Çünkü beni hiç çekmiyor. Sorun karşındakinde değil. Ne sen ne de o bedeninde değilsiniz. Eğer insanlar bedenlerinde olsalardı kimse orgazm denen o güzelliği kaçırmazdı. Eğer insanlar bedenlerinde olsalardı orgazm deneyimleri sayesinde Tanrı'nın ilk bakışlarını yakalarlardı. Bedenini dinle. Bedeninizi izle. Beyin aptaldır, beden akıllıdır. Eğer bedenin derinlerine inersen o derinlikte ruhunu bulursun. Ruh bedenin derinliklerinde saklıdır. Beden bir mucizedir. O müthiş, güzel ve bir o kadar da karmaşıktır. Beden kadar karmaşık, onun kadar usta başka bir şey yoktur. Sen onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Ona sadece aynada baktın. Hiç içeriden bakmadın. O kendi içinde bir evrendir. Mistiklerin hep dediği de işte bu. Bedenin minyatür bir evren olduğu. Ona içeriden bakarsan öyle geniştir ki milyonlarca ve milyarlarca hücre ve her hücre kendi başına bir canlı ve her hücre öyle akıllıca davranıyor ki neredeyse bu imkansız, inanılmaz, akıl almaz bir olay. Yemek yiyorsun ve beden onu ete, kemiğe, kana dönüştürüyor. Yemek yiyorsun ve beden onu bilince, düşünceye dönüştürüyor. Her an bir mucize oluyor. Her hücre öyle sistematik, öyle düzenli bir şekilde, öylesine bir iç disiplinle işlevini yerine getiriyor ki bu imkansızmış gibi geliyor. Milyonlarca hücre, sadece senin bedeninde yetmiş milyon hücre var. yetmiş milyon ruh. Her hücre kendi ruhuna sahip. Ne kadar da iyi çalışıyorlar. Her biri öylesine ahenk içinde, öylesine ritmik ve uyumlu ki aynı hücreler gözleri oluşturur ve aynı hücreler cildi oluşturur ve kalbini ve iliğini ve aklını ve beynini. Aynı hücreler kendi aralarında uzmanlaşır ve sonra uzman hücre olurlar. Ama aynı hücredirler. Nasıl da güzel hareket ederler. Nasıl da uyum ve sessizlik içinde çalışırlar.
İçine gir, gizeminin içine dal. Çünkü köklerin orada. Beden senin toprağın. Senin köklerin de bedeninde. Bilincin bedendeki bir ağaç gibi. Düşüncelerin ağacın meyveleri. Meditasyonların da çiçekleri. Ama senin köklerin bedende. Beden seni taşıyor. Beden her yaptığına destek veriyor. Aşık oluyorsun, beden seni destekliyor. Nefret ediyorsun, beden seni destekliyor. Birini öldürmek istiyorsun, beden seni destekliyor. Birini korumak istiyorsun, beden seni destekliyor. Merhamette, aşkta, öfkede, nefrette, her şekilde beden seni destekliyor. Senin köklerin bedende, sen bedenden besleniyorsun. Kim olduğunu anlamaya başladığında bile beden seni destekliyor. Beden senin dostun, düşmanın değil. Onun lisanını dinle, şifresini çöz ve yavaş yavaş bedenin kitabına dalıp da sayfalarını çevirmeye başladıkça yaşamın tüm gizeminin farkına varacaksın. O gizem özetlenmiş halde senin bedenin. Milyon defa büyütüldüğünde o tüm dünyayı kaplıyor. Beden tüm gizemleri kapsıyor. Beden tüm gizemleri kapsıyor. Evrendeki tüm gizemleri. O minyatür bir evren. Bedenle evren arasında sadece miktar farkı var. Nasıl ki tek bir atom maddenin tüm sırlarını taşıyor, beden de evrenin tüm sırlarına sahip. İnsanın dışarıda sır arayışına girmesi gerekmiyor. Sadece kendi içine dönmesi yeterli. Ve bedene iyi bakmak gerekiyor. Ona karşı olunmamalı. Onu lanetlememeli. Onu lanetlersen Tanrı'yı lanetlemiş oluyorsun. Çünkü Tanrı bedeninin en derin yerinde yaşıyor. Tanrı kendine ev olarak bu bedeni seçti. Bedenine saygı duy, bedenini sev, bedenine iyi bak. Sözde dinler insanla bedeni arasında büyük soğukluk yarattı. Bedenden ibaret olmadığın doğru, fakat bu ona karşı olman gerektiği anlamına gelmiyor. Beden senin dostun. Beden seni cehenneme de götürebilir, cennete de. O sadece bir araç. Kendisi tarafsız. Sen ne zaman gitmek istersen o hazır. O çok karmaşık, güzel, düzenli bir mekanizma. İnsan kendi bedenini daha iyi anladıkça daha fazla huşu duyuyor. O zaman tüm evrene ne demeli? Şu ufacık beden ile büyük bir mucize. O yüzden ben bedene Tanrı'nın mabedi diyorum. Ve bir kez bedene karşı tavrın değişti mi içine girmek kolaylaşır. Çünkü beden sana açılır. Sana içeri girme izni verir. Sana sırlarını açmaya başlar. Yoga'nın tüm sırları ilk kez bu şekilde açığa çıktı. Tao'nun tüm sırları ilk kez bu şekilde açığa çıktı. Yoga cesetlere otopsi yapılarak ortaya çıkarılmadı. Modern tıp bilimi ölü bedenler ve onların incelenmesi üzerine kuruludur.
Bu bilimin temelinde bir yanlış var. Henüz yaşayan bedenleri tanımaya başaramadı. Ölü bir bedeni kesip biçerek onun hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz ama yaşayan bir beden hakkında bir şey öğrenmek tamamen farklıdır. Tıbbın tek bildiği onu parçalamak, kesip açmak ama kestiğin anda olay değişir. Bir çiçeği dalında tanımak ve anlamak ile onu kesip içine bakmak tamamen farklıdır. Artık aynı fenomen olmaz çünkü özelliği farklıdır. Albert Einstein insan olarak cesedinin sahip olmayacağı bazı özelliklere sahip. Bir şair ölüyor, bedeni orada ama şiirleri nerede? Bir dahi ölüyor, bedeni orada ama dehası nerede? Bir aptalla bir dahinin bedenleri aynıdır. Bedeni kesip biçerek onun dahiye mi, aptala mı ait olduğunu anlayamazsın veya bir mistiğe mi yoksa hayatında hiçbir gizemin farkında bile olmamış birine mi? Bu imkansızdır çünkü sen eve bakıyorsun ve orada yaşamış varlık artık içeride değil. Sen sadece kafesi inceliyorsun ve kuş uçmuş. Kafesi incelemek ile kuşu incelemek aynı şey değildir ama yine de beden içinde kutsallığı barındırır. Esas yöntem içine dönüp bedenini orada izlemek. Varlığının en dibinden. Onun nasıl da tıkır tıkır çalıştığını görünce müthiş bir coşku duyarsın. Bu evrende oluşan en büyük mucize odur. Beden zihin bağlantıları. Sorunların çoğu psikosomatik. Çünkü beden ve akıl iki ayrı şey değil. Akıl bedenin iç bölümü ve beden aklın dış kısmı. Bu yüzden herhangi bir şey bedende başlayıp akılda yer edebilir veya tam tersi. Akılda başlayıp bedende yer edebilir. Ayrım yoktur. Sımsıkı kapalı bölümler yoktur. Böylece çoğu sorun iki taraflıdır. Hem akıldan hem de bedenden çözülebilir. Şimdiye dek dünyadaki usul buydu. Birkaç grup insan tüm sorunların bedene ait olduğunu düşünür. Fizyologlar, Pavlovcular, davranış bilimciler, onlar bedeni tedavi ederler ve tabii yüzde elli başarılı olurlar. Bilim ilerledikçe daha fazla başarı göstermeyi umarlar. Ama asla yüzde elliden fazlasını başaramayacaklar. Bunun bilimin gelişmesiyle hiç ilgisi yok. Sonra tüm sorunların akıldan kaynaklandığını düşünenler var. Bu da ilk iddia kadar yanlış. Christian Sence mezhebine dahi olanlar ve hipnotizmacılar hepsi sorunların sadece akıl kökenli olduğunu düşünürler. Bir de psikoterapistler. Onlar da yüzde elli başarılı olurlar. Onlar da eninde sonunda başarı grafiklerinin yükseleceğine inanırlar. Bunların hepsi saçmalık. yüzde ellinin ötesine geçemezler. Bu onların sınırıdır.
Benim kendi anlayışıma göre her bir sorunun aynı anda her iki cepheden de ele alınması gerekir. Her iki perspektiften saldırıya geçmek gerekir. Bu iki cephede verilen bir savaş. Ondan sonra insanlar yüzde yüz iyileşebilir. Bilim mükemmel hale geldiğinde çift taraflı çalışacak. İlk başlama noktası bedendir. Çünkü beden akla açılan kapıdır. O işin vitrinidir. Ve beden ele avuca geldiğinden idaresi kolaydır. İlk önce bedenin tüm birikmiş yapılanmalarından arınması gerekir. Aynı zamanda aklın da ilham alması gerekir ki yukarı doğru hareket etmeye başlayıp onu aşağı çeken tüm ağırlıkları üzerinden atabilsin. Aklın ve bedenin iki ayrı şey değildir. Bunu her zaman hatırla. Fizyolojik süreç veya akli süreç deme. Bunlar iki ayrı süreç değil, sadece bir elemanın iki yarısı. Seni fizyolojik açıdan etkileyen her şey aklını yani beynini de etkiler. Psikolojik olarak yaptığın her şey de bedeni etkiler. Bu iki ayrı şey değil, tek bir bütündür. Bedenin aynı enerjinin katılaşmış hali ve aklın da bu enerjinin sıvı hali olduğunu söyleyebilirsin. Aynı enerjinin yani fizyolojik olarak ne yapıyorsan bunun sadece fizyolojik olduğunu zannetme. Bunun beyninde nasıl olup da bir değişime yol açacağına şaşırma. Eğer alkol alıyorsan beynine neler oluyor? Alkolü bedeninden alıyorsun, beyninden değil. Ama beyne neler oluyor? Uyuşturucu kullanıyorsun. Bu bedene giriyor. Beyne değil ama beyne neler oluyor? Veya bir oruca girdiğinizde orucu tutan beden oluyor ama beyne neler oluyor? Veya diğer yönden bakın. Cinsel konularda düşününce bedene neler oluyor? Beden hemen etkileniyor. Aklına bir seks simgesi getirir ve göreceksin ki bedenin hazırlanmaya başlıyor. yirminci yüzyılın ilk yarısında William James'in ortaya attığı ve ilk bakışta gayet tuhaf görünen bir teori vardı. Ama bir bakıma haklıydı. O ve Lange adında bir diğer bilim adamı James-Lange teorisi olarak adlandırılan teoriyi geliştirdiler. Normalde korktuğunu söyler. O yüzden kaçıp gidersin veya kızarsın. Bu yüzden gözlerinizi kan bürür ve hasmına saldırırsın. Ama James ve Long tam tersini iddia ettiler. Onlara göre kaçtığın için korkarsın. Gözlerin kanlandığı için hasmına saldırırsın ve öfkelenirsin. Yani aksini savunuyorlardı. Eğer bu doğru değilse gözlerin kızarmadığı ve bedenin etkilenmediği gerçek bir öfke ve vakası görmek istediklerini söylediler. Bedenin etkilenmesine izin vermeden öfkelenmeye çalışın. Öfkelenemediğinizi göreceksiniz.
Japonya'da çocuklara öfke kontrolü için çok basit bir yöntem öğretilir. Ne, ne zaman öfke duyarsanız bununla ilgili hiçbir şey yapmayın. Sadece derin nefes alın denir. Dene, göreceksin ki öfkelenmiyorsun. Niye? Derin nefes aldın diye neden öfkelenemiyorsun? Öfkelenmek imkansızlaşıyor. Bunun iki nedeni var. Derin nefes almaya başlıyorsun ama öfke belli bir nefes ritmine ihtiyaç duyar. Ve bu ritim olmadan öfkelenmek mümkün değildir. Öfkenin var olabilmesi için belli bir ritimde veya kesik kesik nefes almak gerekir. Derin nefes alırsan öfkenin dışarı vurması imkansızlaşır. Bilinçli olarak derin nefes alıyorsan öfke kendini ifade edemez. Öfkenin farklı bir nefes alma yöntemi vardır. Bunu senin yapmana gerek yok. Öfke kendisi halleder. Derin nefes alınca kızamazsın. Ayrıca aklın yer değiştirir. Kızdığında ve derin nefes almaya başladığında aklın öfkeden nefes almaya kayar. Beden kızacak durumda değildir. Akıl da konsantrasyonunu başka bir şeye doğrultur. O zaman öfkelenmek zorlaşır. Bu yüzden Japonlar yeryüzündeki en kontrollü insanlardır. Bu sadece çocukluktan gelen bir eğitim sayesinde olur. Böyle bir olguyu başka bir yerde bulmak zor olsa da Japonya'da bugün bile geçerli. Bu durum gittikçe azalıyor çünkü Japonlar da gittikçe Japonluklarını yitiriyorlar. Gittikçe batılaşıyor ve geleneksel yöntemler yok oluyor. Ama bu olgu vardı ve hala da var. Dostlarımdan biri Kyoto'ya gitmişti ve bana yazdığı mektupta şöyle dedi. Bugün öyle güzel bir olaya denk geldim ki sana bunu yazarak anlatmak istedim. Geri geldiğimde bunun nasıl mümkün olduğunu anlamak istiyorum. Adamın birine arabada çarptı. Düştü kalktı. Sürücüye teşekkür etti ve uzaklaştı. Sürücüye teşekkür etti. Japonya'da bu zor değil. Birkaç derin nefes almış ve böylece mümkün olmuştur. Başka bir tavır almak üzere değişime uğruyorsun. Ve seni neredeyse öldürmek üzere olan birisine bile teşekkür edebiliyorsun. Fizyolojik süreçler ve psikolojik süreçler aynı şeyler değildir. İkisi aynıdır ve her iki ucun birinden başlayarak diğerini etkileyip değiştirebilirsin. İnsana bir bütün olarak davranmak. Daha iyi bir dünyada mesleği bedeni iyileştirmek olan birisi meditasyon yapardı. Ve beden acı çektiğinde bunun ardında bir şey olmalı. Çünkü her şey iç içe geçmiştir. O yüzden kimse sadece bedeni iyileştirilerek iyileşemez. Bedenin tamamı tedavi edilmelidir. Ama onun bütününe bakabilmek için kendi bütününe bakmak zorundasın. Her doktorun meditasyon yapması gerekir. Yoksa asla gerçek bir doktor olamaz.
Diplomaları ve doktorluk yapmak için yetkisi olabilir ama bana göre o bir şarlatandır. Çünkü insanın tamamını tanımadığından sadece belirtileri tedavi edebilir. Birisinde bir belirti var diyelim. Bir migren veya baş ağrısı. Onu tedavi edebilirsin ama derinine inip de bu insanın niye migrene yakalandığını incelemezsin. Belki üzerinde fazla yük var, endişeli, depresyonda. Belki içi o kadar kurumuş ki canı yanıyor. Belki de çok fazla düşünüyor ve beynini hiç rahatlatmıyor. Böylece belirtiyi tedavi edebilirsin ve zehirler ve ilaçlar kullanarak belirtiyi yok olmaya zorlayabilirsin. Ama hastalık kendini başka bir yerde gösterir. Çünkü temeldeki nedene hiç dokunulmamıştır. Belirtiler değil, insanlar tedavi edilmelidir. Ve insan organik bir bütündür. Bazen öyle olur ki hastalık kendisini ayaklarda gösterir. Ama esas neden kafadadır. Bazen tam tersi olur. Çünkü insan bir bütündür. Kesinlikle birbiriyle bağlantılı. İnsanlardaki hiçbir şey birbirinden bağımsız değildir. Beden sadece kendi içinde bağlantılı olmakla kalmaz. Beden beyne ve sonra da hem beden hem beyin, soma ve psyche, her ikisi de her şeyin üzerinde bir ruha bağlıdır.